Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kali Karanlığın Sesi serisinin yedinci bölümüyle karşınızdayım. Ratan bir ilahi varlık <laughs> çıkmıştı. Bakalım bu bölümde neler olacak. Bölüm yedi. Yeni bir başlangıç. Tanıdık olmayan bir pencereden dışarı bakıyordum ve tanıdık olmayan bir manzara görüyordum. Neredeyim lan ben? Bayan Basu, aşağı inme zamanı. Bilmediğim bir soyadına cevap verdim ve aniden sakince konuştum. Bu kadın oldum ben yine. Bana öyle deme demiştim sana. Formaliteleri bırak. <laughs> Bana adımla hitap edebilirsin. Büyükler duyarsa kafamı koparırlar. Abartma Benerje. O kadar da katı değiller. Hanımefendiyle her zaman nazik ve cana yakın olurlar. Ama benimleyken iyi bir aileden gelmeme rağmen durum çok farklı. O gün ormanda eski ritüel sırasında aynen şu anki gibi hissediyordum. Gerçekten buradalar mı? Şu anda başka birinin bedenindeyiz. Evet, beyefendi siz ve Bayan Basu ile her şeyi konuşmak istiyormuş. Alamet, o malum alamet. Öyle mi? Yani bebek de mi onlarla? Lan bebek katili olmayın be. Evet efendim, öyle güzel ki sanki dünyanın ikinci güneşi. Ben ve tanımadığım bu genç kız odadan çıktık. Uzun zamandır alışık olduğum yatak odasından gözlerimi açınca hemen ayağa fırladım. Tüm bunlar bir şeye alamet. Sadece benim fantezim. <laughs> Geçmişte kaldı artık. Duş alıp saçımı taramaya ve hazırlanmaya başladım. Ratan bir tanrı. <laughs> Gerçek değil ama yine de o bir insan değil. Son günlerde geleneksel kıyafetlerden sıkıldığım için kendi kıyafetlerimi karıştırdım. Ama ilginç imaj. Olağan dışı kombin. Sportif. <laughs> Artık biz biliyorsunuz en pahalı seçenek hangisi onu seçiyoruz. E, saçımı yapmadım. Bir süre sonra ben Priyanka ve Kiran oturma odasına geçtik. Ah kardeşim. Kardeşim okul hakkında bir şeyler anlatırken ben saate bakıyordum.
Gece bir tür gürültü duydum. Biri mi düştü?
Aryana biz de duyduk.
Mala.
Mala mı? Benim kısaltmam da mala mı gerçekten? Neyse ki düşündüğüm şey değil.
Mala, acelen mi var?
Evet, birazdan işe gideceğim biliyorsun. Yeni yöneticimizle halletmemiz gereken işler var. Beni iş arkadaşlarınla tanıştırır mısın? Başka zaman yapalım bunu, olur mu? Bugün bizi gerçekten zor bir gün bekliyor. Bu arada kardeşim benim yanıma geldi. Ben onunla hiç vakit geçiremiyorum. Ne saçma.
Peki, çok meşgulsen seni burada bekleyeceğim. Ya da bir yerlere giderim.
Kendi başına mı? Düşünme bile. Kesin bu salak kendi başına bir yere gidecek ve ölecek bak kesin. Ay ölmesin dur, pardon.
Neden? Ben bir erkeğim.
Senin kafana taş düşsün mi?
Kim beni ne yapsın?
Kir, iki kez tekrar etmeyeceğim. Anlaşmamızı hatırlıyorsun. Buraya geldiğinde sözünden çıkmayacaksın diye anlaştık değil mi?
Başlama yine. Hiçbir yere gitmiyorum, tamam. Dört duvar arasında oturup seni bekleyeceğim.
Kalküta güvenli değil, anlıyor musun?
Senin işin de tam olarak bununla alakalı değil mi? Bir cinayet davasını falan mı inceliyorsun?
Seri manyak falan. <laughs> Şöyle yapalım. Amala geç kalırsa seninle ben ilgilenirim. O zaman yürüyüşe çıkabileceksin. Vallahi kardeşimden uzak dur. Bak.
Bak. Benim elime aldırmayın. Zahmet olmaz mı? Saçmalama. Çocuğa bölgemizi göstermekten mutlu olurum sadece. Allah bilir ne gösterecek çocuğa. Bayan Kaan'ı öpecektim neredeyse. Mal mısın kanka? Beni bütün bir iş günü boyunca yaşayacağım suçluluktan <laughs> kurtarmış. Kiran ve Priyanka'ya veda ettikten sonra işe gittim. <gasps> Bu ne abi, yine baykuşlar tünemiş her yere. Büyükelçiliğe giden yol artık iyi bildiğim o caddeden geçiyordu. Bir öğrenci grubunun geçmesine izin vermek için durmak zorunda kaldım. Arkamda biri daha durdu. Ben hareket etmeye başlayınca arkamdaki kişi de hareket etti. Lan takip mi ediliyorum? Fakat ben nereye gitsem arkamdaki yabancı da aynı yöne gitmeye devam ediyordu. Aa, bu kız beni takip ettiğini anlamam biraz zaman aldı yine. <laughs> Artık çok barizdi. Gittiğim yönde sadece iki kişi gidiyordu. Ben ve beni takip eden, yolumu açıkça tekrarlayan o kişi. Evlerin üzerine oturmuş merakla beni izleyen birkaç baykuş fark ettim. Baykuşlar bile beni sevmiyor. Yeter artık. O anda ben aniden durdum. Arkamı döndüm, yavaşladım. Bir anda arkamı dönsem ne yapabilirsin? Ne istiyorsun? Arkamı döndüm ve göz göze geldik. Senin kankan mı ölmüştü? Kim ölmüştü senin? Kız yavaşça bana doğru ilerledi. Priya değil mi? Evet, ben de seni hatırlıyorum. Öyle bir parlıyorsun ki. <laughs> Kafamdaki şeyle tabii parlarım. Parlıyor muyum? Evet, seni fark etmemek zor. <gasps> Ratan elime bir şeyler çizdi diye kesin parlıyorum. Bir şey mi istedin? Nasılsın? Biraz acele. <laughs> Bir şey mi istedin? Ne, neye ihtiyacım olsun ki? Arkadaşım öldürüldü. Evliliğim beni boğuyor. Hayatım güllük gülistanlık değil. Hayatını şikayet etmek için mi beni takip ettin? Seninle gelebilir miyim? Nereye tam olarak? Nereye gidiyorsun? Ben de oraya gideceğim. Ne, ne alaka ya? İşe gidiyorum. Korktun mu kız? Sapık gibi gelirsen tabii korkarım. Hayır ama neden beni takip ediyorsun? Gidecek bir yerim yok. Seninle gelesim var. Götüme bak. Sen kendi yerini buldun. Ben de bulmak istiyorum. Burada bebeğim, Kalküta'da. Bir dakika oyalan git. Ne diyecek acaba? Bir dakika oyalanalım bakalım. Sohbetimizi öyle hemen kesmemeye karar verdim. Artık bir evim yok. Oraya geri dönmek istemiyorum. Bana çok kızdı. Geri dönemem. Burada bekle. İşten sonra Lakshman'la iletişime geçmeye çalışacağım. Belki sana yardım edebilir. Lakshman iyidir. Öğrendiğinde üzülecek. İçimde hoş olmayan bir his vardı. Başka bir yoldan gitmeye karar verdim. Bir süre sonra Killian ve Liman Otel'in bulunduğu o güzel sokağa girdim. Kaldırımda yürürken hayranlıkla vitrinlere bakıyordum ki birden durdum. Nedenini bilmeden olduğum yerde donup kaldım. Priya artık peşimden gelmiyordu ama ben başka birini gördüm. Uzun boylu bir adam gömleğinin kollarını düzelterek mağazadan dışarı çıktı. Biliyordum sen olduğunu ya. By the way. Amrit de durdu. Şaşkınlıkla kaşlarını çattı. Bana döndü. Amala. Sık sık tesadüfen karşılaşmaya başlamışız. Tesadüf mü gerçekten? İma ettiğiniz buysa sizi takip etmedim. Birkaç günlüğüne tavşanın ortasına takılıp kalmış birine göre çok iyi görünüyorsunuz. Başıma ne geldiğini çok iyi biliyorsunuz. Bak bir şey yaptıysan Amrit seni sevimli buluyor. Evet, garip bir yerdi. Orada neler olup bittiği konusunda bizi uyarabilirdiniz. Oh, ne var ki orada? Garip bir şekilde davranan ve yaşayan insanlar var. Ah, bundan mı bahsediyorsunuz? Güvenli olup olmadığını hiç sormadınız ki.
Doğru soruyu sormadığınız diye suçu bana atmayın. Sizi durdurmadım. Buna ne hakkım var ki zaten?
Teşekkür ederim. Orada başıma çok ilginç şeyler geldi. Çok sağ ol.
Örneğin?
Sana ne? Söylemeyeceğim. Saldırı, garip orman yürüyüşleri.
Saldırı mı?
Ne oldu? Ha? Evet, bir deli.
Size dokundu mu? Adını hatırlıyor musunuz? Kim o?
Adam öldü ki. Hiçbir şey yapamazsın.
Unut gitsin.
By the way, size bir şey sorabilir miyim? Hayır.
Sorun. Burada böyle enteresan bir şekilde karşılaştığımıza göre bunun bir amacı vardır.
Ekibimin neyi araştırdığını biliyorsunuz değil mi? Ve diplomatımızın buraya iş için geldiğini biliyordunuz. O adamın akabetini biliyor olmanız? Bu kelimeyi asla okuyamıyorum. Ne kadar yüksek ihtimal?
Çok iyisiniz. Enteresan bir yol izlediniz amala. Tek suçlunun ritüel katiller olduğu aklınıza gelmedi mi hiç?
Geldi tabii ki ama bence bu canavarın birkaç kafası var ve onlardan biri siz olabilirsiniz.
İnanılmaz dobrasınız.
Adam bir adım daha yaklaştı. Geri, geri adım atmamaya ve sakince ona bakmamaya çalıştım.
Hepsi doğru. Çok şey biliyorum ve oldukça nüfuzluyum. Ama merak ediyorum. Hakikati öğrenmek konusunda gerçekten samimi misiniz? Yoksa yabancı bir devletin ayak işlerini yaptığınız için mi bu kadar çabalıyorsunuz?
Tabii ki de yabancı devlet. Ben kendim için çalışıyorum. <laughs> Devlet için değil.
Tabii ki de yabancı devlet.
Peki hadi bunu test edelim. Sorularınızın cevaplanmasını mı istiyorsunuz? Kalighat bahçesine gelin. Daha sessiz ve huzurlu bir yerde konuşmak sizin için de daha hoş olmaz mıydı?
Size öylece güveneceğimi mi sanıyorsunuz?
Başa çabucak güvendiniz ama. Güveniniz boşa çıkarmadı mı?
Vaş mı? Amrit onların meslektaş olduklarını söyledi ama Ratan hakkında tüm gerçeği biliyor mu? Dubey'in kendisi bir tanrı değil. Ratan onun gibisi baş... Ratan onun gibisi... Aman Ratan'ın gibisi yokmuştu. Ratan bana çok şey anlattı. Ona güvenmenin bir hata olduğunu düşünmüyorum.
O halde benden de korkmamalısınız. Söz veriyorum sizi yemem ben.
Korkmuyorum. Size karşı boş, başka duygular besliyorum. <laughs> Neden gelecekmişim? Aklınızda ne var? Neden kalabalık yerlerden kaçınmak istiyorsunuz?
Sizi öldürmeyeceğim. Sadece gürültülü bir kalabalıkta sohbet etmekten hoşlanmıyorum.
Ne sohbeti? Görüşmemiz için asıl benim ısrar etmem gerekmiyor mu?
Ben de sizi ikna etmeye çalışıyorum
Çalışıyorum diye şaşkınım. Aslında tam tersi olmalı. İşte benim olduğum yerde her şey tam tersi işler.
Vay size kendi yolunu bulman lazım dedi değil mi?
Sen nereden biliyorsun bunu?
Yolunuz benden geçiyor. İnanın bana.
Hmm, yol Ratan'ın sözlerinden mi bahsediyor? Yani biliyor musunuz?
Bahçede konuşmak istediğim konu bu zaten. Yarın akşama doğru görüşürüz.
Uf, ya yeter ya. Büyükelçiliğe gitmeden önce Killian ile görüşeceğiz diye anlaştık. Bana arkadan yaklaştığında düşüncelere dalmış duruyordum. Omolo. Merhaba, dün sen beni düşünüyordun değil mi? <laughs> Gidip elçinin oralarda kahve içip konuşalım. Lightfoot güvenle elimi tuttu ve parmaklarımızı kenetledi. Avucu benimkine kıyasla büyük ve genişti. Tüm yumruğumu kolayca sarabilir. Bir şey diyeceğim, bu kız niye sürekli adamın eli büyük? Koca vücut falan. Niye bunu söyleyip duruyorsun? Tövbe. Adam yoldan geçenlerden ustaca kaçarak beni peşinden sürükledi. Biraz heyecanlı galiba. Ne şey diyormuş. <laughs> Ben hamileyim.
Avluya girip banka oturduğumuzda rahat bir nefes aldım. Elini dizime koydu.
Nasılsın? Çok endişeli görünüyorsun. Bana her şeyi anlatmadığına eminim. Amala seni hiçbir şekilde zorlamam. Sadece gerekli gördüğün şeyler hakkında konuşabiliriz. Ama ihtiyacın olduğunda sana yardım etmek isterim.
Sakin ve tedbirli Killian, insanın her zaman destek alabileceği o güç kaynağıydı. Öncelikle seni dahil etmeden her şeyi kendim halletmeye çalışacağım. Henüz hiçbir şey anlamadım. O yüzden sana da bir şey anlatamam.
Senden başka bir şey beklemiyordum zaten. Peki. Sadece her zaman yaptığın gibi başını belaya sokma. Ne kadar güzel.
Ben mi?
Numara yapma. Sana bunu binlerce kez söyledim.
Bin kez daha bunu dinleyebilirim.
Daha neler, ancak iyi bir kız olursan.
Kötü bir kız olursam mı kanka? Ne yaşıyorsun?
O zaman konuyla bizzat kendim ilgileneceğim.
Evet, e, uslu bir kız olmam için bana ne yapacaksın <laughs> şimdiden söyle.
Bazen bizi başka bir yerde hayal ediyorum.
Ya.
Gelecekte her şey geride kaldığında sadece ikimizin olacağı günü hayal ediyorum.
Ne yapıyor oluruz peki?
Bilmiyorum, sen dükkanında, ben de departmanımda çalışıyorum. Akşam buluşuyor, birlikte yürüyüş yapıyor, akşam yemeği için alışveriş yapıyoruz. Kardeşini antrenmandan alıyoruz, sporcu değil mi?
Ya abi. Evet, eminim ki birbirinizi çok seveceksiniz. Ben gerçekten şu an bu sahnede kalbimi çıkarıp vermek istiyorum.
Uzun zamandır biriyle bu kadar yakınlaşmamıştım. Aramızda belli bir çekim var ama bu sıradan bir fizyoloji değil. Senden gerçekten çok hoşlanıyorum. Hatta daha fazlası.
Bir daha söyle. <laughs>
Yok artık. Londra'da olacağımızı da söylerim ama.
Peki ya şey bilmiyorum. Ya Hindistan'ı çok sever, burada kalmak istersen? Girl. Don't. Just don't.
Öyle düşüncelerin mi var?
Dürüst olmak gerekirse yok. <laughs> Sadece sormak istedim. Londra'da benim için önemli ve değerli çok şey var.
Peki.
Killian benimle gelecek hakkında konuştu. İlk ilişkimiz ciddileşiyor. Hadi evlenin artık. Konuşmaya devam mı etsem yoksa çabucak bitirsem mi? Sizce ben bitirir miyim arkadaşlar? Benim hakkımda gerçekten ne düşündüğünü söyle çabuk. Londra'yı beklemek istemiyorum. Hemen şimdi bilmek istiyorum.
Ah amala, neden bu konuyu açtım ki ben? Böyle şeyleri konuşmak bana zor geliyor. Kimseyle bu tür duygusal konuları pek konuşmam.
Bu tür mü?
Evet, açıklıyorum. Aramızda olanlar benim için çok önemli. Nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum.
Killian'ın elini nazikçe tutarak gülümsedim. Neyden korkuyorsun? Seninle dalga geçelim değil mi? Seni reddedeceğimden mi korkuyorsun? Birbirimize baktık. Lightfoot kaşlarını çattı.
Konuşmak yerine yapmayı tercih ederim. Benim için ne kadar değerli olduğunu anlamıyor musun?
Sadece bunu senden duymak istiyorum. Çocuğu resmen söylemesi için zorluyorum şu an. <clears throat> Arkadaşlar, köpekler, sessiz olun bir saniye, çok önemli bir şey konuşuyorum.
Aşık oldum.
Kime? <laughs> Bunu öyle hızlı bir şekilde söyledi ki hiçbir şey anlamadım. Ne? Lightfoot aniden beni kendisine doğru çekti.
Tekrar edeceğim.
Yüzümü öpücük yağmuruna tuttu. Her birinin ardından bir kelime söyledi.
Ben sana çılgınca aşığım.
İşte bu. Anladın mı? Hem de nasıl? Tekrar edebilir misin? <laughs> Killian beni kucaklayarak kendine bastırdı. Gülmeye başladım. Şakacı savaşımız uzun sürmedi. Sonunda kucağına düştüm. Kollarında eridim. Genç adam yüzünü boynuma gömdü. Şimdi biri bizi görecek. Umurumda değil. <laughs> Killian sana aşık olduğunu itiraf etti. Ludwig yüzünü kaldırdı. Birkaç saniye geçti. Sonra öpüşmeye başladık. Keşke kını her gün <laughs> öpseydim. Elini tutup sırtını okşayarak ona bakabilseydim. Ben de aşıktım. O kadar çok aşıktım ki bazen bunun sadece bir rüya olduğunu düşünmeden edemezdim. Hadi sen de söyle lütfen.
Tamam, gidelim. Grant birinin geç kalmasından nefret eder.
Ya ben niye söylemedim? Ben de söyleseydim keşke. Ben, Lima ve Killian Büyükelçinin kafeteryasına geldiğimizde Gabriel Grant bizi orada bekliyordu bile. Mutfak dolabına yaslanıp kahvesini içiyordu. Ay. Bu adam ne ayak acaba? Tamam. Bu Lima'yla sevgiliydi. Evet. Lima'yla barışmaları yok mu? Sonunda.
Geç kalmadık.
Zamanında gelmemize rağmen Gabriel bir saatte bizi bekliyormuş ve çok yorgunmuş gibi görünüyordu. Hiç onun triplerini çekemeyeceğim şu an. İsterseniz birer kahve alın, ofisime gidelim. Havalar bir havalar sorma. Sanki ejderha. <laughs> Her şeyi orada konuşalım. Yeni yöneticimiz kafeteryadan ayrıldı. Bir süre sonra onu takip ettik. Madem ofisine gidecektin, niye kafeteryada buluşuyoruz? Lima ve ben kanepeye yerleştik. Killian da sandalyeye. İlk o konuştu.
Dosyayı okudun mu? Belli bir sonuca vardın mı?
Evet, okudum. Soruşturmanın kaydını kim tuttu? Raporlar karmakarışık. Hayırdır? Ha, Rose yazmış, pardon. <laughs> Bir an ben tuttum zannettim de. Neyse, evet Rose yapmış. Bok gibi olmuş. Rose ne yazmış ki? Her şey bir arada. Olayın yüzünü anladım ama soruşturma sırasında kimin ne yaptığını anlamadım. Emmet'ın ölümünden sonra soruşturmadan hanginiz sorumluydu? Ben.
Ah, Bayan Khan.
Bu tür konularda hiç tecrübeniz olmadığını anlıyorum ama yine de soracağım. Yönetici olduktan sonra neden raporlara çeki düzen vermediniz? Zamanım yoktu, tamam mı? <laughs> Kimse düşüncelerinizi okuyup vaka detaylarını öğrenemez. Sizin göreviniz her şeyi net bir şekilde kaydetmekti. Böylece birisi, örneğin ben, kaotik ve okunaksız bir metni çözmek zorunda kalmazdı. Git sen uğraş onlarla, yönetici değil misin? Sen yapacaksın tabii. O zaman bir dahaki sefere bir defter ve bir kalem al yanına. Gördüğün her şeyi not et. Kalküta'daki suç mahallelerinin sunabileceği çok şey var. Çıplak, parçalanmış cesetler, kopmuş kafalar, eski bir dilde damgalanmış sayılar, kanlı işaretler. Ancak tüm bunları çok ayrıntılı bir şekilde yaz ki daha sonra durum doğru anlaşılsın. Of, kız var ya. Bu nedir? İroni mi yapıyorsun? Senden beklemezdim. Tartışıyorlar. Belki de hala birbirlerine karşı bir şey hissediyorlar.
Tanrım, saç başa kavga etmeniz eksikti.
Ay Killian'ım çok duygusal bugün. <laughs> Aranızdaki sorunu başka yerde çözersiniz. Konuyu değiştirsek mi? Sessiz kal, hadi işe dönelim. Hadi işe dönelim arkadaşlar. Çok fazla şey olduğu için evrak işlerini düzgün bir şekilde yapma şansımız olmadı. Bunun kolay bir vaka olmadığını çok iyi biliyorsunuz. Ne sıklıkla tanımadığınız birine kefil olup onları ulusal öneme sahip bir soruşturmaya dahil etmek zorunda kalırsınız. Yani haberiniz var. Var. Ve beni burada neyin beklediğini bilseydim gelmezdim. Size bu fikri kim verdi? Orası sadece beni ilgilendirir. Bok seni ilgilendirir. Hemen dökül bak bak.
Bak bunu çıkarıyor. Her neyse, ben her şeyi biliyorum nasılsa. Bildiğim kadarıyla siz iyi bir uzmansınız. Rose'un raporlarında yazılan aksine soruşturmayı aslında ilerletmiş, yavaşlatmamışsınız. Ve ekibimizde böyle sağlam bir Hindolog yer aldığı için mutluyum ama yine de görevi mümkün olan en kısa sürede tamamlamamız gerekiyor. Motive olacağınız anı oturup bekleyemem. Daha yeni geldi ve burada neler olduğunu bilmiyor. Tüm saygımla Bay Grant. Yanılıyorsunuz, tamam mı? Göte geleceksiniz. Meslektaşımız aradığımız kişiler tarafından bir ayin sırasında öldürüldü. Bu hepimizin gerçek bir tehlikede olduğumuz anlamına geliyor. Bu işi çözmemiz gerekiyor. Özenle, yavaşça, acele etmeden. Ki henüz diplomatın bedenini bile görmedik. Halbuki başından beri görevimiz buydu. Çalışmamızdaki boşlukları bir an önce aydınlatırsanız seviniriz. Ama korkarım bu çok zor olacak. Tamam. En azından bu Rose gibi her söylediğime bir laf bulmuyor. Hep beraber tüm süreci adım adım anlattık. Belli sonuçlara nasıl vardığımızdan, neyi nerede gördüğümüzden, kimlerle konuştuğumuzdan bahsettik. Şüphelendiğim kişilerden biri Dubey ise belki onunla yakınlaşmalıyım. Amrit'in sırdaşları arasına girersem bir taşla iki kuş vururum. Soruşturmaya yardımcı olup kendim için de önemli bir şeyler öğrenirim. Bir dakika, Amrit hakkında sadece gerekli olanı anlattım. Amrit hakkında her şeyi anlattım. Arkadaşlar internetten baktım. Amrit hakkında her şeyi anlattığımız demek, Amrit hakkında hiçbir duygum yok. Diğerini seçersem de o benim için bir şeyler ifade ediyor anlamına geliyormuş. O yüzden ben de Amrit hakkında her şeyi anlatacağım. Amrit Dubey, Kalküta'da nüfuzlu sayılır. Her şeyden haberi olmalı. Onunla yakınlaşırsam neler olup bittiği hakkında daha çok şey öğrenebilirim. Neden her şeyi bildiğini düşünüyorsunuz? Yerler böyle söylüyor. Bence ipleri elinde tutan o. Ve bir şekilde cinayetlerle bağlantısı var. Amrit'e karşı hiçbir şey hissetmiyorsun. O yüzden her şeyi anlattın. Tehlikeli olabilir. Ama çok gerekli Killian. Amala haklıysa bunun bize çok faydası olacaktır. Onunla yakınlaşın. Bakalım ne çıkacak. Ancak kendi güvenliğinizden siz sorumlu olacaksınız. Hadi bitirelim. Saat çok geç. Ben büyükelçilikten ayrılmak üzereyken Gabriel bana seslendi. Amala, Rose ile aynı fikirde olmadığımı belirtmek isterim. Bugün o kadar da küstah olmadığınızı gördüm Allah'ım çok şükür. Ben hiç küstah değildim bu arada. Önceki yöneticiyle anlaşmazlıklarımız vardı. Soruşturmayı hiç umursuyor gibi görünmüyordu. Yani bu durumun küstahlıkla bilgisi yok. Bu vakadan çabucak kurtulmak isteyen bir tipti. Onun gibi olmadığımı size düşündüren ne? Seni birazcık adam yerine koymuştum. Yok, koymuyorum seni adam yerine. Kesin olarak bilmiyorum ama aksini düşünmek isterim. Lima sizin bir profesyonel olduğunuzu söyledi. Bunu gerçekten söyledi mi? Tüm olanlarından sonra bile mi? Sizi lafa mı tuttum? Aceleniz varsa gidebilirsiniz. Onu daha iyi tanımak için kalabilirim ama bir an önce de eve, ev, eve de geç eve de kaçabilirim. Ay konuşamadım. Neyse biraz kalacağım diyeceğim. Çok yani gerildim biraz. Lima'nın nazik sözüne o kadar şaşıracak ne yaşadınız? Bu kişisel bir mevzu. Özellikle de sadece beni değil, Lima'yı da ilgilendirdiği için. Diğer insanların ilişkileri hakkında bilgi edinmek için sarf ettiğiniz çabayı iş için sarf etseydiniz keşke. What the fuck? Rose'le aranızda ne oldu? Diğer insanların ilişkileri hakkında bilgi edinmek için sarf ettiğiniz çabayı iş için. <laughs> Uzun zamandır yapmadığım bir hareket var.
Bana biraz Rose aranızda geçenlerden bahsedin. Ben de biraz Berk'le aramda geçenlerden bahsedeceğim. Rose ile ilgili neden bu kadar endişelisiniz? Ben sizinle ilgili endişeliyim. Soruşturmanın gidişatını zorlaştıran bir çalışana ihtiyacım yok. Ay götüm, beş dakika önce sen ne diyordun? İlginç bir şey yoktu. Sadece adam başından beri benden ve Lima'dan hiç hoşlanmadı. Belki de çok fazla inisiyatif gösteriyordunuz. Gerçi Rose öyle biriydi, doğru. O son derece ataerkil bir aileden geliyor. Hepsi bu. Bildiğim kadarıyla babasının baskısı yüzünden içine kapanık ve çekingen biri olarak büyümüş. Onunla aynı okula gittim. Sıra biz sizde. İki yıl önce ayrıldık ve o zamandan beri sadece iş arkadaşıyız. Ve... Ve hepsi bu kadar. Bu muydu lan? Söz verdiğinizden daha azını anlattınız. Bu adil değil. Evet, kandırıldım şu an. Peki aşırı kıskançtım. Bu kadar bilgi size yeter. Gabriel seni olumlu değerlendirdi. Aranızda aşk başladı yazsa. İşinizi iyi yapın. Belki o zaman size daha fazlasını anlatırım. Lima koridorun sonunda kollarını göğsünde koşturmuş beni bekliyor. Ne sordu? Önemli bir şey yok. İyi misin? Grant seni çok mu huzursuz ediyor? Ondan bir yamuk bekliyorum. Hepsi bu. Seni temin ederim ki bir sorun yok. Dürüst olmak gerekirse o kadar da korkunç görünmüyor. Katı evet ama daha da gö- kötüsünü gördük. Onunla ilgili her şeyi bana bırak. Sen sadece mecbur kaldığında onunla konuş. Teşekkür ederim. Ben büyük bir kızım. Bununla başa çıkabilirim. <laughs> Kısa süre sonra ben Killian ve Lima taksi çağırdık ve elçilikten ayrıldık. Sabah geçtiğim sokaktan geçmek için herkesten önce indim. Ama Priya artık yoktu. Ancak baykuşlar aynı yerde oturuyordu. Ay, onu beklemek istemedim. Bu yüzden eve doğru yöneldim. Söz verdiğim gibi erken dönerek Ki- Kiran'ı yürüyüşe çıkardım. Burada ne çok şey satılıyor. Niye bu kadar şaşırdım? Hiç mi görmedim pazar? Sana bir şey alalım mı?
Bana mı? Yok ya. Sana alalım. Baksana enteresan süslemeler var.
Kendi zevkine göre bana bir şeyler seç. İkinci takı, boynumdaki şey. Üçüncü takı. Birinci takı. Parasını ben ödüyorum ama.
Vay be, çok güzel. Alsana.
Param yok.
Ama dikkatli ol. Kendin söyledin. Burası tehlikeli. Sana her yerde eşlik etmem gerek.
<laughs> Çok tatlı. Bir polis memuru dükkanın önünde durdu. Lakshman'ı hemen tanıdım. Aha, amala. Biliyor musun, başı dertte olan bir kız var. Onu tanıyorsun. Kimmiş? Adı Priya. Görünüşe göre kocasıyla kavga etmiş ve gidecek yeri yok. Priya, beni ne zaman aramış olabilir ki? Bu sabah. Bir şeyler karıştırıyorsun amala. Neden? Bugün onunla konuştum. Muhtemelen Priya değildi o. Ne? Çünkü Priya birkaç gün önce öldürüldü mü? Öldürüldü mü? Kim? Kocası kendi elleriyle boğmuş. Kız artık kendini satmak istemiyormuş. Peki sen hangi kızdan bahsediyordun? Kimin yardımına ihtiyacı varmış? Aa, her neyse, sanırım ismi karıştırdım. Lakshman'a gülümseyerek veda ettim ve Kiran'ı eve götürdüm. Bacaklarımı bağdaş kurup karanlıkta yatakta oturdum. Korkmuş ve endişeliydim. Duvarlardan birinde bir gölge titredi. Hızla doğruldum. Bu Yasemin ve tütsü kokusu. Ratan? Lan Ratan gece odama mı gelecek artık, şey gibi, Edward Cullen gibi böyle. Buradayım. Sana bakmaya geldim. Her şey yolunda mı diye merak ettim. Uyumadığını biliyorum. <laughs> Beni mi izliyordun?
Hayır, kendime bunu yapma izni vermiyorum. Bugün sanırım ölü birini gördüm. Bir kızı birkaç gün önce öldürülmüş ama bugün benimle konuşuyordu. Ölüler benden ne istiyor? Priya çok arkadaş canlısıydı. Beni incitmek istemiyordu. Ölüleri canlıları gördüğün kadar net görüyorsun. Onların içinden değil, onlara bakıyorsun. Bu yüzden sana çekiliyorlar. Hayatını zalimce kaybedenler ölümden sonra özellikle fark edilmek istiyor. Sana zarar vermek istemiyor çünkü ruhu ritüellerle kirlenmemiş. Sıradan bir ölüm. Bir insanı puta dönüştürmez. Seni takip ettiğine göre yakında gelip kendi anlatır. Gelecek mi ya? Of yeter. Evet ama üzerinde benim işaretim var. Hiçbir şey olmayacak, söz veriyorum. Biliyor musun, seninle ilk tanıştığımda içimde bir şeyler hissettim. Aynı şey Amrit Bey'de de olmuştu. Hem de bir kereden fazla. Ne anlama gelebilir bu? Aranızda bir bağ var. Yakında öğreneceksin. Geçmişi rüyalarında görmeye başladın mı? Evet. Ne? Nereden? Demek ki yakında kendin öğreneceksin. Benim gitmem, senin de uyuman gerek ama hala. Dübey Diplomas'ın cesedinin nerede olduğunu biliyor. <gasps> Yarın ona bunu sor. O zaman soruşturmayı tamamlayarak bu iş gezisini görevlerden kurtulabileceksin. Birkaç saniye sonra genç adam tam anlamıyla karanlığın içinde kayboldu. Yine yalnızdım. Ama başka bir gölge daha duvarda titreştiğinde henüz bir dakika bile geçmemişti. Oha, geldi mi? Ratan? Gelmiş. Bunca zamandır seni takip ediyorum. Kalabilir miyim? Ya yeter ya. Bir salın beni abi. Salın. Abi Ratan daha ne kadar Edward kalınlık yapmaya devam edecek?